Üstündeki şoku Burak, senin eşin hayatını kaybettikten sonra, atlattıktan sonra ilk ne düşündün? Aklına ne geldi? Yani bu cinayetle ilgili kimin işlemiş olabileceğiyle ilgili ne düşündün? Aklından
Yani ilk 2 gün falan hiçbir şey düşünemedim. Hani kim olduğu hakkında bile. Yani kim olabilir?
hiçbir fikrin olmadı. Ha.
Evet. Kim olabilir dendi. Yani hiçbir cevap veremedim.
Sana mı sordu herkes kim olabilir diye?
Yok, polisler gelip gidiyor. Yani kim olabilir, var mıydı husumetiniz? Yoktu yani, hiçbir şey yoktu.
Hiçbir probleminiz yoktu. Şüphelendiğin hiç kimse yoktu. Dikkatini çeken hiçbir şey yoktu. Çünkü sen evde değilsin. Genellikle çalışıyorsun ama hafta sonları da evde değil misin Seher?
Hafta sonları evdeyim ama hani benim yanımdayken öyle bir şey olmadı hiçbir şekilde.
Yani hafta bazen de çok yoğun tempoda çalışılıyor. Bir tatlıcıda çalışıyorsun Denizli'de.
Yani son bir yasak geldi. Ondan sonra bir ay falan cumartesi pazar günleri şey oldu, tatil oldu.
Hı hı. Ama normalde cumartesi pazar günleri zaten işe gitmiyordun. Aslında o mahallede sen de bir şeyleri, yani dikkatini çeken, ha, gidiyor muydun hafta sonları?
Yok, gidiyordum normalde. Tabii.
Haftanın 7 günü mü çalışıyordun?
6 günü bir gün izin günüm oluyordu sadece.
Bir gün izin günü oluyordu. O günde yani o mahallede, daha doğrusu yani Recep'le, Nurgül'le kocan arasında bir yakınlaşma ya da palalarla bir yakınlaşma falan dikkatini çeken bir şey oldu mu?
Hafta içi. Hiçbir şekilde olmadı.
Peki ilk aklına gelen ne oldu? Yani Burak'ı öyle gördüğün anda ne düşündün?
Yani ilk aklıma gelen hani hiç böyle bir şey zaten kimse beklemez.
Tabii ki.
Yani bunu zaten bir sürede konduramadım. Hani olamaz dedim yani. Kimin ne derdi olsun benim eşimle, hani kim neden yapsın dedim yani.
Hı hı.
İlk gördüğümde de zaten yani hepimiz ailecek hani Apo abi hepimiz düştü sandık. Bir şey oldu sandık. Yani böyle bir şey hiçbir şekilde aklımıza gelmedi yani.
Hatta o sırada ifade, kimin ifadesi hatırlamıyorum ama komşu bu kiracı Fatih diyor ki iki el silah sesi duydum, vurulmuş olabilir diyor. Haliller bunu söylüyorlar.
Onu hiçbir şekilde duymadım.
Evet.
Ben yani Fatih abi geldiğinde hatta kafası kan çevirdiğimizde geldi Fatih abi. Ben ona dönmüşüm hani kafası kanıyor kafası kanıyor diye hani böyle panik bir şekilde şey yapmışım. O da vurulmuş olabilir falan demiş ama ben o sırada direkt ambulansım. Ben onu hiçbir şekilde duymadım.
Hatta oradan biri şey demiş. Ya Beyza ya da Abdurrahman sen demişsin. Yani o genellikle bayılır ifadesini kullanmışsınız. O genellikle bayılır, vurulmamıştır ama iki el silah sesini herkes çok, çok güçlü bir şekilde duyuyor. Yani o güçlü bir şekilde silah sesini duyup oraya geldikleri zaman, ya söylüyorlar, bir kişi de söylemiyor.
Yani
Herkes silah sesini duyup oraya geliyor.
ben sadece duyduğum tek şey ambulansa bindirildi. Ben ufacık bir camından Burak'a bakıyordum. Arkamdan sesler geldi. Belki o zaman algım kapalıydı ya da panik olduğum için duymamış olabilirim. Sürekli bir ambulansla konuşma bir şeyim vardı. Yani belki hani algılarım kapalı olabilir. Yani duymadım hiçbir şekilde. Yani demiş olabilir. Yalancı da diyemem onlara. Ama duymadım.
Sen onları fark etmedin, o söylenenleri.
Yani o an zaten bir şok haldesin. Hani bir oraya koşturuyorsun, bir onu yapmaya çalışıyorsun. Sonrasında hani ambulansta artık Burak ambulansa bindirildi. Bilmiyorum hani ne oldu. Hani şey ambulanstan Burak'a bakıyorum, hani bir damar yolu falan açmaya çalışıyorlar. Burak'ın gene ağzına ve gözleri kapalı. Burak'ı görüyorum. Arkamdan da sesler geliyor 3-4 kişiden. Silah sesi geldi, duydunuz mu falan filan diye. Aralarında fısıldaşıyorlar, konuşuyorlar. Ben de hemen o refleks, hani duyar duymaz hemen arkamı döndüm zaten. Hani daha önce duymuş olsam niye böyle bir tepki vereyim?
Peki kocanı kaybettikten bir gün sonra sosyal medyada çok duygusal bir paylaşım yapmışsın. Yani duygularını böyle,
Yani ben kendimde değildim zaten ilk günlerde. Hiçbir şekilde kendimde değildim.
o paylaşımı nerede yaptın? Facebook'ta mı yaptın?
Instagram'da da Facebook'ta da yapmış olabilirim.
Uzun bir paylaşım yapmışsın. Bir gün sonra. Peki yani gel şöyle yapalım, daha doğrusu o duygularını 22 Ocak 2021 tarihindeki <coughs> iki gün sonra mı oluyor? 20'sinde cinayet işleniyor, 20 Ocak'ta iki gün sonraki paylaşım.
Yani şey, Burak'ın o gün cenazesi geliyor. Toprağa verildiği gün yani.
Toprağa verildikten sonra mı bunları yazdın?
Büyük ihtimalle öyledir. Yani verildikten sonra, verilmeden önce de yazdım. Sonra da yazdım.
Böyle yazar mısın? Sen yazı yazmayı seviyorsun. Duygularını yazmayı seviyorsun.
Yani o an kimseyle böyle konuşamıyorum. Hani konuşacak şeyim yoktu ama ben de o an böyle döktüm yani içimdekileri. Hani konuşamıyordum. Hani anlatamıyordum derdimi. Ben de öyle yazmayı şey yaptım. Hani belki hani ondan sonra da devam ettim. Hani belki katiller görür de yani onun için de bir paylaşım yaptıklarım oldu ama o an hani Burak yok karşımda. Ona hiçbir şey diyemiyorum. Hani onunla konuşamıyorum. Hani oradan sanki karşımda hani Burak görüyormuş gibi hani oradan konuşmaya sesim de çıkmıyordu hiçbir şekilde. Hani oradan konuşmayı seçtim. Yani Burak'a yazıyor gibi. Yani tam ne diyorsunuz hatırlamıyorum ama hani Burak'a hitaben sonrasındaki paylaşımlarım da yani birkaç ay sonraki paylaşımlarım da hani katil kimse görür, bakar belki de vicdana gelir diye yaptım.
Burak da dertleştin aslında.
Yani başka hani Burak'la konuşamadığım için hiçbir şey yoktu yani. Yoktu.
Ama aslında o gün, yani birazdan ekranlara getireceğim sevgili seyircilerim, bazı soruları sormam lazım. Ama o gün aslında eve geldiğinde, öncesinde de öyle. Yani elini açıp böyle içeri girdiğinde bugün de kavga etmeyeyim diye dua ederek evin içine girdiğinden bahsetmiştin ya.
Evin içine o şekilde girdiklerim oldu zaten. Hani Allah'ım hani kavga etmekten nefret ediyorum. Hani hiçbir şekilde istemiyorum kavga etmeyi. Hani kavga etmeyeyim diye de hani susuyorum. Sürekli susuyorum. Hatta içimden konuşmaya başlamışım ben. Olaydan sonra bunu şey yaptım. Yani kötü anıları sil, iyi anılarla mutlu ol. Kötü anıları sil, iyi anılar. Hani bu kötü bir şeymiş. Ben bunu olaydan sonra anladım.
Peki Burak'la yaptığın, daha doğrusu böyle metin üzerinden konuşma diyelim. Duygularını yazdığın o yazı ekranlara gelsin mi? Kendini bugüne kadar, ya şöyle Seher, bilmiyorum yani herkes şunu söylüyor.
Yani
Niye bu kadar donuk diyorlar?
ben eşimi kaybettikten birkaç ay sonra bir şeyler öğrendim. Yani onları öğrendikten sonra da böyle bilmiyorum. Ve ayrıyeten de zaten arkadaşlarımın desteği, mesela Senem dediğim, onunla birlikte böyle bir şey yaptık. Hani şöyle bulacağız, yapacağız. Sonrasında bir tane bir arkadaşım vardı Zülfiye diye. Bana bir tane video gönderdi. Böyle İnşirah suresi, hani göğsün daraldığını biliyoruz diye. Yani bir beyefendi seslendirmiş. O videoyu hani böyle göğsüm sıkışıyor, hani böyle hiç nefes alamıyor gibi hissediyorum kendimi. Sanki şey gibi yani çok kötüydüm. Sonra o sureyi dinliyorum. O söyleşiyi dinliyorum. Yani o beni ayağa kaldırdı aslında. Yani bir yandan arkadaşlarım tamam polisler o. Ama o şeyin söyleşinin çok büyük şeyi vardır bende.
Peki Seher'in 22 Ocak 2021 tarihinde yazdıkları bir ekranlarınıza gelsin lütfen.
Tarih 22 Ocak 2021. Ömrüm, ömrüm, ömrüm. Huzurum. Kavuştun mu? Sarıldın mı? Öptün, kokladın mı? Sen de gittin huzurum. Biz ne zaman kavuşacağız ömrüm? Yakında değil mi? Ömrüm dayanamıyorum, istemeden oluyor. Sen hiç ağlamazdın üzülüyorlar diye. Katlanamıyorum huzurum. Üzülme olur mu? İnanmadık, bekleyemedik huzurum. Katilini bulacağım hayatım. Gerekirse kapı kapı gezerim. Gerekirse polis olurum, savcı olurum, bulurum ömrüm. Kanın kurumadı daha. 50 saat oldu huzurum. Sensizlik çok koydu ömrüm. Herkesin duası seninle. Hayırlarınız bitmeyecek huzurum. Gözün arkada kalmasın. Herkes bana emanet. Sen de Allah'a emanetsin hayatım. Asla unutamam yüzünü. Asla. Rüyalarıma gel ama tamam mı? Orada bari mutlu olalım huzurum. Hep gel, hep. Uyuyamıyorum ömrüm. Canın çok yandı ömrüm. Gözümden gitmiyor huzurum. Kimsecikler bakmamış, duymamış seni ömrüm. Nasıl kıyarlar, sırtından vurmuşlar ömrüm. Yüzünü görseler, boncuk gözlerini görseler kıyamazlardı huzurum. Bakışın, dokunuşun gitmiyor aklımdan. Dudakların, burnun, ömrüm çok özledim. Gel artık ne olur.
İyi misin?
Bir şey söylemek ister misin? Bana söyleyeceğin bir şey var mı?
Her şey oldu bitti. Hastaneden Nurife abla gittik Karakurt'a. Annem de yanımda. Uyuyamadım saat 5'e kadar falan. Sonrasında sabah 5 oldu. Belki rüyadır dedim ya. Hani belki rüyadır da uyanınca geçer. 5 dakika uyumuşum. Uyandım yine yok Burak. Yani rüya olduğuna inanmak istedim. Bunların hiçbirinin olmamasını istedim. Yani rüyadır belki, hani uyanıp uyuyunca geçer, hani uyanınca geçer sandım. Geçmedi hiçbir şey.
Kimde kaldın?
Nurife ablagil'de gitmiştik hastaneden sonra. 2-3 gibi falan.
Kendi evinde kalabildin mi?
Kendi evimizde bir ay falan hep beraber kaldık zaten.
Arkadaşlar WhatsApp'a bakar mısınız lütfen? Sonra cinayetten sonra peki kendi evinde çok uzun dönem kalamadın anladığım kadarıyla. Ne kadar kaldın anlamadım.
Kendi evimde bir ay falan kaldık. Yani annemgil hepsi, benim annem, Kerem abigil hepimiz orada kaldık. Ben bırakmak istemedim. Ama
Seher, ağlamamak için verdiğin mücadele var ya, inanılmaz yani. Niye o kadar kendini kasıyorsun? Yani ben ağlamamanı tercih ederim ama sen kendin yani öyle bir kasıyorsun ki.
ağlamak istemiyorum çünkü.
Ağlama tamam, ağlamanı ben de istemem senin ağlamanı. Ama duygularını bizimle paylaşabilirsin. Kalbini açabilirsin. Bildiklerinin tamamını anlatabilirsin. Bu seni zavallı biri yapmaz.